Maçın hakemi elini havaya kaldırdı. İlk düdük mücadele başlıyor karşılaşmaya. Erzurumspor Futbol Kulübü başladı, iyi seyirler. Hemen kullandı. Ryan Mendes topu aldı. Süleyman karşısında. Mendes'in ortası. Bir kafa. Kaleci kurtardı. Mükemmel kurtardı. Göktuğ mükemmel kurtarıyor. Maçta şu ana kadar yaşanan en önemli an. Ryan Mendes hareketlendi. Mendes koştu. Orhan'la ikili mücadelede Orhan. Mendes. Taç. Kocaelispor'un hemen kullandı. Mendes. Pedrinho kaleye baktı. Pedrinho. Uzaklaştırdı Muharrem. Mendes indirdi, indirdi yerde Roşi'ye pas oldu. Roşi Eren oynadı. Eren vurdu. Apindango'dan geri geldi. Sefa top aldı. Kaleye baktı. Sefa'nın vuruşu yandan dışarıya. Köşe vuruşu kullanılsın dedi. Muharrem yapıyor orta içeri. Bir kafa gol! kırk dördüncü dakika. Oğulcan'ın golü geliyor. Az önce kafa vuruşunu yapamamıştı. kırk dördüncü dakikada ceza sahasına gönderilen topa yükseldi, vurdu kafayı ve topu ağlara gönderdi. Ve ikinci kırk beş dakika başlıyor sevgili futbol severler Kocaeli'nde. Uzun bir top. Marcao dokundu, Mendes tekrar. Marcao vurdu, kaleci. İkinci hamle savunma. İlk saniyeler. on saniyelik bölüm geride kaldığında Kocaelispor ikinci yarının başında gole yaklaşıyor. Pedrinho. Pedrinho, Olcan, Zarapi çalım kurtardı, rakibinden boşluğu yakaladı. Dört oyuncuyla geldi Kocaelispor. Olcan Çağlayan. Olcan pasını verdi Mendes'e. Marcao yanında. Ryan Mendes kaleye baktı. Mendes, Mendes vuruyor. Kaleci dönen top. Marcao yandan dışarıya. Marcao. Orhan ortası içeriye doğru süzülüyor top. Ahmet Oğuz kafayı indirdi. Arka tarafa Celal. Şimdi orta Celal'den penaltı noktasına doğru. Savunma uzaklaştırdı top. Bir vuruş kalecinin kucağında Gökhan. yetmiş beşinci dakika. Ve karşılaşmanın hakemi Furkan Aksoğlu son düdüğü çaldı Kocaeli'nde. Kocaelispor zorlu mücadelede Erzurumspor Futbol Kulübü'nü bir sıfır mağlup ediyor. Ve Trendyol birinci Lig'de üçüncü maç sonunda üçüncü galibiyetini alıyor.